Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bir sürü sakız üretip bir sürü para kazanacağız. Belki arada bir de çiğneriz, belli olmaz. Neyse baksanıza şurada kocaman bir sakız makinemiz var. Buradan aşağıya böyle sakızlar gidiyor. Bir sürü dizilmiş buraya, baksanıza ya. Şuradan ben kapıyı açıyorum. Bunlar içeriye giriyorlar. Oh, gire bakalım hadi sırayla. Heh, tamamdır. Şimdi içeriye girdiler. Buradan da tek tek sakız olarak geri çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra bunlar gidiyorlar. Bizim kasamıza düşüyorlar. Ve biz de oradan para kazanıyoruz. Çok güzel sistem değil mi ya? Ben bugün kesin buradan zengin olacağım arkadaşlar. Hadi o zaman bir an önce videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi bakalım hemen sakızlarımız birikmiş mi? Evet, bir 4 tane falan bekliyor. Bunların tanesi 1 dolar getiriyor bu arada arkadaşlar. Şimdi gidip bakalım. Burada daha bir sürü çeşit çeşit sakızlar var. Biz ilk önce limon sakızıyla başladık. Hemen şu ikinciyi alalım, hatta üçüncüyü de alalım. Yeterli paramız olduğunda da gelip kirazlı sakızı alacağız arkadaşlar. 100 dolar istiyor onun için. Ve bizim hala 87 dolarımız falan var. Şurayı açtık, bir tane daha sakız geliyor. Ama bu şekilde ilerlersek çok az para kazanacağız gibi görünüyor ya. Bu arada geliri ikiye katlamak için dışarıda yapılması gereken 2 tane obi var. Eğer istersek gidip onları yapabiliyoruz. Yaptıktan sonra gelirimiz direkt 2 ile çarpılıyor arkadaşlar. Tabi sadece belli bir süre boyunca. Neyse biz şimdi gidip kirazlı sakızımızı alalım. Bakalım onun tanesinden kaç dolar kazanacağız. Daha çok paraya ihtiyacımız var. Umarım daha fazla kazanıyoruzdur. Nerede kirazlı sakız? İşte geliyor, gördünüz mü? Kırmızı kırmızı hem de. Kesin o daha lezzetlidir ya. Hadi hemen geç bakalım. Şimdi ne kadar getirdiğine bakacağım arkadaşlar. Şu kapıyı bir açalım. Burada yine bir sürü kuyruk oldu ya. Tamam, bunlar giriyor içeri tek tek. Şuradan geçirelim. Özellikle kirazlı sakızı takip ediyorum arkadaşlar. Kaç dolar getirdiğini çok merak ettim çünkü. Bence limonlu sakız 1 dolarsa kirazlı da 3 dolar falandır diye düşünüyorum ama. Hadi bakalım kaçmış. Şöyle çevirdim. Evet, kirazlı gidiyor. Oha, 6 dolar verdi arkadaşlar. Oğlum çok iyi değil mi? Benim kirazlı sakızdan daha fazla almam gerekiyor. Onun için de daha çok paraya ihtiyacım var. Ve bu yüzden de hemen gidip şu obilerden bir tanesini yapalım. Burada 2 tane obi var. Birisi zor olan obi, birisi de kolay olan. Bence kolaydan başlayalım arkadaşlar. Ben zaten oyuna başlamadan zor obiden yapmıştım. Onun süresi de daha dolmamış. Hemen şurayı tamamlayalım şöyle. Acaba kaç saniye boyunca 2 ile çarpacak? Şuradan da atlayalım. Burası da gerçekten çok kolaymış ya. Tamamdır, bitirdik. 1 dakika boyunca 2 ile çarpılacak gelirimiz. Hemen şunlara yol verelim, girsinler içeriye. Oh, girin girin. Bir sürü para gelecek şimdi, çok heyecanlandım.
Bir dakikamız dolmak üzere ve 55 dolardan 373 dolara kadar çıkarttık arkadaşlar. Şimdi 2x'imiz bitti artık. Bir de sürekli buraya basmak çok yorucu ya. Otomatik toplamayı almak istiyorum ama 1000 dolar istiyor arkadaşlar. Çok pahalı gerçekten de. Bu arada 400 dolar biriktirdim. Acaba gidip ikinci kirazlı sakızımızı mı alsak? Ya da başka bir şeyler mi alsak ya? Etrafı hiç dolaşmadık. Belki çok farklı şeyler vardı, hiç görmedim bile. Mesela şu kapının girişinde iki tane şey var. Burada kabarcıklı sakız varmış galiba. Oo, buraya gerçekten bir sakız geldi. Hadi hemen deneyelim. Oh vallahi çok güzel bir şey, ne güzel patlıyor. Ben pek göremiyorum ama olsun yani, tadı güzelmiş. Bir de gidip şu taraflara falan bakalım neler varmış. Burada Robux'lu bir şeyler var. Burada zaten sakızlar var. Burada sakız yükseltici var. Burada da sakız ağacı var arkadaşlar. Oğlum bunlar çok pahalı şeyler ya. Neyse biz ikinci kirazlı sakızımızı da alalım. Daha çok paraya ihtiyacımız var çünkü. Bu arada burada da bir sürü sıra olmuş ya. Ben şimdi birazcık para kasayım. Hemen geliyorum. İşte geldim. Tam 400 dolar biriktirdim ve üçüncü kirazlı sakızımızı da alıyoruz arkadaşlar. Şimdi daha çok kirazlı sakız ürettiğimiz için daha çok para kazanacağız. Yani öyle umuyorum en azından. Şurası kapanacak, hemen açalım tekrardan. Oh, vallahi her şey çok güzel gidiyor. Bir uyarı verdi ama okuyamadım. Çok uzunca bir şeyler yazıyordu. Neyse ya, bir sıkıntı olsaydı anlardık herhalde şimdiye kadar. Oh, gelsin bir sürü sakızlar.
A few moments later.
Sabahtan beri buraya bas bas bas. Çok yoruldum ya. Artık şu otomatik toplamayı almam gerekiyor. Ama hala 1000 dolara ulaşamadım arkadaşlar. Ben en iyisi gidip bir tane obi yapayım. Gelirimi 2 ile çarpayım. Hazır 3 tane de kirazlı sakızımız varken bir sürü para toplarız en azından. Hatta bu sefer zor olan obiyi yapalım arkadaşlar. Bakalım gerçekten de zor muymuş? Şuraya atladık. Oho, orada da varmış kırmızı bir yer. Tamam, bir daha atlayalım, sıkıntı yok. Şuradan da geçtik. Heh, tamamdır. O kadar da zor değil sanki ama yine de birazcık dikkatli gitmem gerekiyor. Şuradan geçelim. Oğlum ya, yine kırmızıya değdim. Tamam, hadi tekrar deniyoruz. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Çözdüm iyice zaten. Şuralardan da atlayalım şöyle. Baksanıza iyice küçülüyor gittikçe. Diğer obiye göre gerçekten zor gibi. Oğlum ya, yine düştüm. Üçüncü veya dördüncü kez falan deniyorum galiba. Tamam, artık bu sefer geçmem lazım. Sakin sakin ilerle Nurefix. Şuradan da atlayalım şöyle. Şimdi bir sürü sakız birikmiştir orada ya. Gidip onlara bakmam lazım. Artık hızlıca bitirmem gerekiyor şurayı. Şuradan da atlayalım. Tamamdır, gayet güzel gidiyoruz. Şuraya da atladık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Son yere geldik ve...
Oh be, bitirdik arkadaşlar. Şimdi 2 dakika boyunca 2 ile çarpılacak gelirimiz. Bu arada sakızlar birikmiş, baksanıza yukarıda tıkanmışlar ya. Hemen onları geçirmem lazım şimdi. 1000 dolara ulaştığım an otomatik toplamayı satın alacağım arkadaşlar. Bu arada şu uyarının ne anlama geldiğini anladım galiba. Bu makinenin içinde belli bir kapasite var. 25 tane alabiliyormuş sadece. Ve bizim bunu birazcık yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü sakızlar içeride sıkışıyor. Neyse onu da sonra hallederiz artık. 1000 dolara ulaştık ve otomatik toplamayı aldım artık arkadaşlar. Şimdi benim oraya basmam gerekmiyor. Artık hepsi otomatik olarak geçecek buradan. Oğlum çok iyi değil mi ya? Aslında bu kapının süresini de biraz arttırabiliriz ama önce hangisini alsak ki? Bence sakız sınırını yükseltelim ya. Çünkü sürekli uyarı verip duruyordu. Onu 50'ye çıkardık arkadaşlar. Her şey çok güzel gidiyor şu anda. Bir sürü de para kazanıyorum. Zor olan obiyi yaptığım için hala süresi bitmedi. Bir dakika boyunca 2 ile çarpılmaya devam edecek. Aslında bu oyun meyve suyu yapma oyununa çok benziyor arkadaşlar. O yüzden ben bu oyunu da çok sevdim. Bu arada bence artık yeni bir sakız almanın vakti geldi. Paramız da birikiyor zaten hızlı hızlı. Hemen gidip bakalım. Oho, 700 dolar mı? Oğlum ya, 700 dolarımız yok ki. Hemen de birikmez bence. Daha 300 dolarımız falan var. Neyse kapıyı açalım. Hadi sakızlar çabuk geçin şuradan ya. Bir sürü paraya ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.